Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İbi'nin yeni sezondan, sekizinci sezondan bir çizim ile karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok İbi videosu istiyorsanız arkadaşlar daha çok like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Horat versus İbi değil, Borra versus Horat'ı çiziyorum arkadaşlar. Bu sahne yavaş yavaş çizildikçe anlayacaksınız. Bu sahne Horat'la Borra'nın kapışma sahnesi arkadaşlar. Bu ileriki bölümlerde çıkar. Kimin kazanacağını o zaman göreceğiz. Büyük ihtimal Borra zamanı ileri alacak fragmanda gördüğümüz gibi arkadaşlar. Bir önceki videomda fragman tahminlerini yapmıştım arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda ya da diğer videoda sizin tahminlerinizin yorumlarınızı okuyarak videosunu çekeceğim arkadaşlar. O da yakında gelecek arkadaşlar. Yani tahminde bulunabilirsiniz. Videonun içinde söyleyeceğim bir dahaki videoda. Evet arkadaşlar, çizimler yavaş yavaş belirginleşmeye başladı. Horat bir yanda da Borra, işte Borra biraz daha sevinçli. Horat'ın morali bozuk zaten, fragmanı izlemişseniz görmüşsünüzdür. Ve güzelce çiziyoruz arkadaşlar. Çizim videosu istiyorsanız arkadaşlar videonun altında söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve güzelce çizmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ayaklar belli olmaya başladı. Bu sezon çok güzel sezon. Uzay falan maceraları var ama onu çok fazla göstermediler. Ee, değişik değişik şeyler. Bir dahaki videoda İllüzyon göğsünün çizimini de çekeceğim arkadaşlar. O da yakında gelir arkadaşlar. İşte Borra'nın elinde kol, genellikle fragmanda görmüşsünüzdür. O kol hep Borra'nın elinde. Buraya da nasıl gittiler diye sorarsanız, Borra nasıl çıktı oradan, hani saklı kıtadan? O Horat'ın mekanında bir duvar oluştu. Işıklar ışıklar patladı. Oradan Horat girdi. Bu, aynısını Borra da yaptı. Aynı yerde buluştular bence. Hor Horat onu engellemeye gitti. Ve evet arkadaşlar, böyle çiziyoruz. Güzel ve çıktı işte. Bu sahne çok güzel sahne. Ee, kolu hep Borra'nın elinde. Horat'ın morali bozuk. Ama Horat kazanacak. Diğer bence Borra kazanabilir ama Horat bunun peşini bırakmaz. Horat kazanacak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.